Merhaba arkadaşlar. Ankara Gölbaşı ilçesi direksiyon sınav başlangıç noktayız, noktamızdayız. Ee, şu alanı göstermek istiyorum. Direksiyon sınav başlangıç noktamız bu şekilde. Aracımız ve adayımız bu şekilde hazır. Ee, sınav günü arkadaşlar, sınava başlamadan önce aracımızın önünde e, tabletle bir resmimizi çekecekler. Motor kaputunu, arka bagajı açıp bize oradan sorular soracaklar. Şimdi adayımız bize yardımcı olacak bu konuda. Evet bir tanem, e, motor kaputumuzu açıyoruz. Aracımız benzinli ve otomatik bir araç. Evet, oradaki çubuğumuzu çıkarıp boşluğumuza yerleştiriyoruz. Komisyon üyemiz bize soracak, diyecekler ki ne görüyorsanız anlatın. Evet Hülya'cığım, ne görüyorsan anlat bana.
Eee, kapı,
Aracımızın motoru, değil mi?
motoru, motoru, motor, motor yağımızı, aha, motor yağımızı buradan koyuyoruz.
Aracımızın motoru. Motor yağımızı nereden koyuyoruz? Ben sorayım, sen göster. Motor yağımızı buradan koyuyoruz. Motor yağ seviye ölçümümüzü nereden yapıyoruz?
Bunu e, ah, burada <laughs> evet.
Evet, şuradaki çubuğumuz, adayımızın hiç dersi şuradaki çubuğumuz. Seviyesi nasıl olması gerekiyor? Sadece söyle, çıkartmana gerek yok.
Hı. Evet, e, bunu çıkartıp orada işaretler var.
Evet, eğer ölçüm yapmamız, nasıl ölçüm yaparız diye sorarlarsa, aracımız düz zemindeyken, motorumuz soğuk haldeyken çubuğumuzu çıkarız, e, temiz bir bezle bir sileriz, tekrar daldırır çıkarız.
Onların evet, evet. Hı. Düz zemindeyken, evet, motor.
İki çizgi ortasındaysa uygun seviyesinde demektir. Evet, bu nedir?
Bu e, araba e, camları silme suyumuz.
Cam silecek su kabımız. Evet, hemen şurada gizli bir kutucuğumuz vardı. Neydi o?
Şimdi burada da motorun antifriz
Motor antifrizli yedek soğutma su kabımız. Evet, onun akabinde ne vardır? Radyatör kapağımız var.
radyatör kapağı,
Hava filtremiz, akümüz, sigorta kutumuz ve fren hidrolik yağımız.
akü, sigorta kutusu, fren hidrolik yağı.
Evet, bu kadar. Arka bagajımızı önce kapatalım. Evet, şu çubuğumuzu nazikçe bir tık yukarı kaldırıp geriye ittik. Onu oraya yerleştiriyoruz çıkarttığımız boşluğa. Bir karış yukarıdan sert bırakacağız. Biraz daha yukarıdan. Tekrar açalım. Evet, sert bırakıyoruz. Evet, güzel. Şimdi arka bagajımıza geçiyoruz. Arka bagajımızda neler varmış? Bir de onlara bakacağız. Evet. Neydi? Trafik setimiz vardı bir tane, değil mi? İçinde ilk yardım çantası setimiz vardı.
İçinde yardım çantası,
Ee, takozumuz, çekme halatımız, e, el fenerimiz, kaza ve arıza durumunda kullandığımız iki adet üçgen reflektörümüz vardı.
çekme halatı, el freni,
Hemen burada yangın söndürme tüpümüz var. Evet, stepne yani yedek lastiğimiz.
yedek lastiği.
Bunlar da lastik değiştirme ekipmanlarımız. Şu kare olan parça kiriko, kirikonun kolu, aracımızı yukarı kaldırmaya yarar. Bijon anahtarı, tekerin üstündeki dört tane vidamızı bu bijon anahtarıyla sökeriz. Bu da çeki devirimiz, aracımız arızalandığı zaman başka araçla çekmek için kullanırız.
Hı hı.
Evet, burası da bittikten sonra yola çıkmak için hazır mıyız Hülya'cığım?
Evet, çıkabiliriz.
Evet, hazır değiliz. Çünkü lastik havalarımızı şuradan kapatıyoruz bir tane, şuradan.
Kapatabilirsek. Ha, evet, yok çıkarsak.
Heh.
Evet.
Aracımızın lastik havalarını bir kontrolünü yapacak arkadaşımız. Hadi yapalım. Evet, çok güzel. Lastiklerimiz gayet güzel. Lastik kontrolünü dört aracım, dört tekerimizin de lastik kontrolünü yapacağız. Tamamdır. Güzel.
Harikasın. Evet. Lastik kontrolümüzü yaptık. Şimdi yerimize yerleşebiliriz. Evet, aracımıza oturduk. Ee, adayımız koltuk ayarı aynı yere ve şu an kemerini takıyor. Evet, şimdi kendisini şimdi iç panelden birkaç soru sormak istiyorum. Anahtarımızı iki tıkla veriyoruz. Marş konumuna getiriyoruz. Evet. Ee, kısaca bana bir aracını tanıtabilir misin? Bir tane o saatler ne, nedir?
Eee, arabanın e, motor devir saati.
Devir saati. Evet.
Eee, burada arabanın e, hızını gösteren saat, hız kilometre saati, harareti, evet,
Hız kilometre saatimiz. Hararet ve yakıt göstergemizi gösterir misin? Yakıt göstergemizi göster bir tane.
yakıt göstergesi.
Evet, şuradaki değil mi bir tane? Hı.
Evet, şuradaki yakıt göstergesi, hararet göstergesi.
Evet, bir farlarımızı açabilir miyiz? Bir farlarımızı, kısa farlarımızı açalım. Çok güzel. Uzunu da açabilir miyiz? Çok güzel. Farlarımızı kapatalım. Bir ön camını yıkayabilir misin? Kendimize doğru şey, sileceğimiz çalıştı. Kendimize doğru. Evet, çok güzel. Evet. A C nedir Hülya'cığım?
A C, e, arabanın e, yazın kullanmamız gereken klimatı, evet, klima tuşu.
Yazın kullanmamız gereken klima tuşu. Yanındaki tuş nedir bir tane?
Bu da e, hayır, bu e, arabanın arka camının rezistans tuşu.
Şu şu. Heh. Arka cam rezistans tuşumuz. Çok güzel. Aracımızda kaç fren var?
İki fren var.
Nedir onlar?
Bir e, ayak freni, bir de el freni.
Çok güzel. İç aydınlatma lambamızı gösterir misin bize?
Burada iki tane bulunmakta.
Harikasın. Kapatabiliriz tekrar. Aracımızın kornasını bize gösterir misin?
Sonrası.
Evet, çok güzel. Evet. Hazır mıyız yola çıkmak için Hülya'cığım?
Evet.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, aracımız yola çıkmak, arkadaşımız, adayımız yola çıkmak için hazır. Aracını çalıştırdı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, sınav günü önümüzde araçlar olacağı için sol sinyalim, sol, sol sinyalimizi adayımız verdi. E, aynasını kontrol etti. Yolumuz müsait. Evet, ileri vitese de aldı. Yola çıkmak için hazırız. Sınav günü direkt orta şeridimize bu şekilde yerleşip yolumuza devam ediyoruz. Sınavımız bu şekilde başlıyor. İleride karşımıza çıkacak ışıklardan sağa bir dönüş yapacağız. Dönüş yapmadan önce çok güzel trafiğimizi, sinyalimizi önceden verip bildiriyoruz. Önümüzdeki aracımızın arkasında duracağız. Evet, öndeki aracımızın arka tekerleri görüş açımızdan çıktığı anki duruşumuz uygun duruş mesafesidir. Biraz daha ilerlememiz gerekiyor değil mi bir tane? Evet, şu an ışığımız yandı. Bizim ışığımız önümüzdeki araç. O harekete geçtiği için biz de harekete geçebiliyoruz. Evet, sağa dönüşte bir yaya ışığımız var arkadaşlar. Onu unutmuyoruz. Bize oradan göz kırpıyor. Yaya çizgimize basmadan bu şekilde duruyoruz. Evet, yaya ışığımız bir, biz durduk ve söndü. Artık yolumuza devam edebiliriz.
Parkurumuz bu şekilde devam ediyor. Şu an iki şeritli bir yola girdik. İki şeritli yollarda mutlaka sağ şeridi kullanmamız gerekiyor. Sol şeridi sollama yap-, yapmamız gerekirse eğer sollama işlemimiz bittikten sonra kurallara uygun bir şekilde tekrar şeridimize geçmemiz gerekiyor. Üç şeritli yollarda da orta şeridi kullanabiliyoruz. Şimdi bu yol, e, üzerinde bizi karşılayacak üç tane kasisimiz var. Kasislerimize yakın mutlaka hızımızı yavaşlatıyoruz. Yavaşlatabildiğimiz kadar en azından yirmiye kadar inebilirsin bir tanem. Atlamadan önce kasisten frenini bırakıyorsun. O kendi gücüyle atlıyor. Çok güzel. Tekrar gazımıza dönüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Yolumuzun hız sınırı elli kilometre. E, hız sınırına dikkat ediyoruz. Yaya çizgilerinde yayalarımıza dikkat ediyoruz. Işıklarımızın yaya ışıklarının olduğu yerde ışıklara riayet ediyoruz. Eğer ki ışık yoksa yaya çizgisinde mutlaka yayalarımıza yol veriyoruz. Evet, yokuş aşağı bizi karşılayan kasislerde frenlemeyi daha erken yaparız. Yine kasise girmeden şöyle bir on beş yirmiyi görelim yine. Çok güzel. Atlamadan freni bırakıyorsun. Kendi atlıyor. Çok güzel. Gaz verip biraz devrimizi toparlıyoruz. Tekrar karşımızdan bizi bir kasis karşılayacak. Yine yokuş aşağı olduğu için frenlememizi erken yapıyoruz. İndirebildiğimiz kadar on beş yirmi. Evet, atlamadan freni bıraktık. Çok güzel. Şimdi karşıya doğru devam edeceğiz. Şimdi biz ana yoldayız, yol hakkı bizim. Fakat kontrolsüz bir kavşak olduğu için sağımızı solumuzu kontrol ettikten sonra her zaman kontrollü olmakta fayda var. Karşıya hızlanarak geçiyoruz. Evet, adayımız yol kontrolünü yaptı ve karşıya hızlanarak geçti. Yine sağ şeritten yolumuza devam ediyoruz. Evet, yine bir kontrolsüz kavşağımıza geliyoruz. Sarı fasıl ışığımız yanıp sönüyor. Ne diyor? Yol hakkı senin. Ama yine kontrol etmekte fayda var. Evet, sağımıza baktık, müsait. Solumuzda bir araç var ama yol hakkı bizim. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, üç şeritli yolumuza geldik. Orta şeritten devam ediyoruz. Ee, sağda rampa kalkışımıza geldik. Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ ayna kontrolümüzü yapıyoruz. Yolumuzun müsait olduğunu gördük. Hızlanarak şeridimize geçtik. Ve mavi levhamızın orada yavaşça duruşumuzu yapacağız. Evet, burada duruşumuzu yaptıktan sonra önümüzü bekleyen araçlar da olacak tabii ki. Hemen dörtlümüzü yakıyoruz. Evet, hazırsanız yola çıkabiliriz diyecekler. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Soldaki sinyalimizi veriyoruz. Aynamızın kontrolünü yapıyoruz. Orta şeridimize yerleşebiliyoruz.
Orta şeride yerleştik ve düz devam ediyoruz. İleride tepe üstü yolumuzda artık yolumuz bitiyor, kör nokta. Sola dönüş yapacağız. Sol sinyalimizi veriyoruz. Orta şeritten, dar bir alan olduğu için orta şeritten dönüş yapmamıza müsaade ediyorlar. Evet arkadaşlar, bu dönüş çok önemli. Döneceğimiz yola kafamızı çevirdik ve baktık. Orta şeridimize tekrar yerleşiyoruz. Harika. Bu dönüşümüzü yaptıktan sonra hemen ileride sağda paralel parkımız var. Evet. Takip mesafemizi koruyarak ilerliyoruz. Önümüzdeki bir frenleme yaptı. Evet, sağda park yapacağımız için sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ediyoruz ve sağ şeride yerleşiyoruz. Kornayla şöyle bir uyarıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, sağdan bir sollama gibi oluyor ama yanlış bir hareket. Kendisi şu an trafiği etkiliyor. Ne diyoruz hep? Trafikte hızlı gitmek kadar yavaş gitmek de bir ihlal kuralıdır. Evet, park alanımıza doğru geldik. Şu an paralel parkımıza geldik. Evet, adayımız durduğu için hemen ne yapıyor? Dörtlerini yakıyor ve kendince ayna hazırlıklarını, ayarlarını yapacak birazdan. Evet, paralel park alanımıza geldik. Adayımız dörtlülerini yaktı, ayna ayarlarını yaptı. Paralel parkını yapacak. Biz de dışarıdan çekimini yapacağız. Evet, adayımız şu an parkını bitirdi. Tekerlerini düzeltiyor. Ön arka şöyle bir aracını gezdiriyor. Bizden istenilen park arkadaşlar. Bu sağdaki tekerlerimiz ya bu sarı çizgiye basacak ya da çizgi ve kaldırım arasında olacak. Eğer ki çizgiye basmayıp aracımız şu çizgiye basmadan bu tarafta kalırsa parkımız kabul değil. Şu an kurallara uygun bir park yaptı arkadaşımız. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel. Evet. Parktan çıkmadan önce ne yapıyoruz? Dörtlerimizi kapatacağız. Sola sinyalimizi vereceğiz. Ayna kontrolüyle çıkışımızı yapıyoruz. Evet, dörtlüsünü kapattı adayımız, sol sinyalini verdi ve yavaş yavaş çıkışını yapıyor. Evet, devam ediyoruz. Evet, parkımız bu şekilde bitti. Gördüğünüz gibi paralel bir park oldu. Bakıyoruz. Evet, lastiğimiz, e, aracımız sarı çizgi ve kaldırım arasında. Evet, şimdi parktan çıkış yapıyoruz. Dörtlerimizi kapatıyoruz. E, çıkış yöne sol, yani sinyalimizi veriyoruz. Aşağı indirmiş olduğumuz aynalarımızı tekrar yukarı kaldırıyoruz. Çünkü solumuzu kontrol edeceğiz çıkmadan önce.
Evet. Aynamızı kontrol ettik. Yolumuz müsait. Bırakıyoruz frenimizi. İleri vitesi aldık. Evet. Düz devam ediyoruz aşağıya doğru. Paralel parkımız bu şekilde. Paralel parkımız bittikten sonra ileride bizi L parkımız bekliyor olacak. L park alanımıza geldik. Orta şeritteydik. Sağ sinyalimizi verip ayna kontrolüyle sağ ayna kontrolüyle geçişimizi yaptık. Evet, alanımıza doğru devam ediyoruz. Devam edelim. Evet, burası bizim L park alanımız. Evet, adayımız L park alanına geldi. Yine dörtlülerini yaktı. Evet arkadaşlar, şu alana giriş yapacak adayımız. Sınav günü şu görmüş olduğunuz sarı noktalarımızın üzerinde dubalarımız olacak. Ee, sağ ve sol tarafımızda dubalar olacak. Evet. Gördüğünüz gibi adayımız şu an L park alanına giriş yaptı. Arkadaşlar bizden istenilen L park, buradaki çizgiye basmayacağız. Bu çizgi arasında olacağız ve en sağdaki çizgiye basmayacağız. Ve en arkadaki şu çizgide de duba olacak. Gayet güzel oldu. Evet, çıkışımızı yapabiliriz. Çıkışımızı yaparken de dörtlümüzü kapatacağız. Sağ sinyalimizi vereceğiz. Arkadaşlar sınav günü bu dubaya çarpmadan biraz düz çıkacak adayımız. Ve buradaki dubalara çarpmadan çıkışını yapacak. Evet. Evet, çok güzel. Harika. Yolumuza devam ediyoruz. L parkımız bitti, bu kadar. Evet, ikinci L park alanımıza geliyoruz. Sınav günü sadece bir tanesine park edeceğiz arkadaşlar. Hangisi müsaitse ona park etmemizi isteyecekler. İkinci L park alanımıza geldik. Evet. İkinci L park alanımızdayız arkadaşlar. Adayımız yine aynı şekilde alana girişini yapıyor. Evet, yine bu çizgiye basmayacak şekilde. En arkada yine dubaları olacak. Evet, gayet güzel. Yeterli, çok güzel. Şimdi sınav günü arkadaşlar yine bu şeridimizin üzerinde dubalar olacak. Adayımız çıkışını yapıyor yine. Evet, çıkışımızı yapmadan önce dörtlümüzü kapatıyoruz. Sağ sinyali veriyoruz. Yine soldaki şeridini bu şekilde kontrol ediyor. Ve yine sağ dar bir şekilde çıkış yapıyor. Aynen bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Dediğim gibi sınavda sadece bir tanesine park edeceğiz. Hangisi müsaitse ona park etmemizi isteyecekler. L parkımızdan sonra düz devam ediyoruz. Devam edelim. İleride ikinci L park alanından sonra ani fren alanımıza yaklaşıyoruz.
<clears throat> Hızımızı yirmi beş otuza kadar sabitliyoruz. Biraz gaz verelim. Hızımız şöyle yirmi beş otuz gibi olsun. Ben dur komutu verince sert bir şekilde duracaksın. Evet, dur. Evet arkadaşlar, sert bir şekilde ani duruşumuzu yaptık. Şimdi burada durduk. Harekete geçmeden önce sol sinyali veriyoruz. Neden? Biz trafikte sol sinyali her zaman orta şeride geç çıkmak için vermeyiz. Akan trafiği, arkadaki trafiğimize hareket ettiğimizi bildirmek için sol sinyali veriyoruz. Hareketimize geçiyoruz. Aracımızı hareket ettirdik ve sinyali kapatıyoruz. Ani frenden sonra devam ediyoruz. Dört yol ağzındaki mavi levhada duracağız. Orası da bizim yirmi beş metre geri sürüş alanımız. Geri sürüş alanımıza geldik. Yine hemen adayımız dörtlümüzü yaktı. Aracımızın vitesini R yani geriye aldık. Şimdi arkadaşlar sağ aynamıza bakarak geri gidiyoruz. Sınav günü bize şu sarı çizginize yaklaşın da hizasında dümdüz gelin demezler. Sarı çizgi olan paralelliğimizi bozmadan sağa sola direksiyonumuzu yalpalıyor muyuz? Şeritten dışarı taşıyor muyuz? Ona bakıyorlar. Evet, yeterli. Mavi levhadan şu görmüş olduğunuz sarı noktaya kadar geldik. Burası yirmi beş metreye tekabül ediyor. Dörtlümüzü kapattık. Yine trafiğimize çıkış sinyalini bildirdik. Harekete geçtik ve sinyalimizi kapattık. Şimdi geriden sonra artık sağa dönüyoruz. Bizim düz sürüş parkurumuz. Şimdi biz ana yoldayız arkadaşlar. E, dönüş yaptığımız için tali yol konumuna düşüyoruz. Solumuzu kontrol ettik ve sağa dar bir şekilde dönüşümüzü yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Artık düz sürüş parkurumuzdayız. Geriden sonra bu girdiğimiz alana giriş yaptıktan sonra e, sınavımızın yarısını bitmiş olarak kabul edebiliriz. Bütün actionlarımızı o yolda bıraktık artık. Hadi bakalım yola devam.